Hayır hayır. Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese
Merhaba
herkese merhaba.
arkadaşlar.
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 Kanalın
Herkese merhaba arkadaşlar.
kanalın
Kanalın
hakkını verin.
hakkını değilim.
Yes bro, adamsın.
Abi YouTuber mı yapıyor? <laughs>
<laughs> Tamamdır. YouTube işine sokuyorum kaynağı. Hadi o zaman buna bir Clock Tower gelir.
Ha. Like, oha. Doktor.
Oh my god. Oh my god.
No problem.
I want play for global. I want good global.
<laughs>
Top one, yeah. Top one, top one, top one, top one.
Aa, dur dur. O gün ne yapıyor biliyor musun?
No problem.
Arza o gün ne yaptı biliyor musun? Elmas 4'e düştüm ya. Şimdi Koray abinin kurallarını biliyor ya, kahramandan düşen atılıyor filan. Bana yazmış, bro bro diyor. You are no hero diyor. Bu bir problem diyor. Gör ya, gülmekten öldüm ya.
What?
Bro, I am Diamonds 4.
You are Diamond 4.
Lan atlayamam.
I know, bro. You are Diamond 4, but you're good player.
Not hero.
You're good player.
I am not hero bro. Ben kahraman değilim.
Problem, problem.
Yes yes problem.
Elliot, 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 Alay will kick you.
<laughs> Yes yes. Everyone hero bro. Herkes kahraman.
<laughs>
<laughs> Lan o gün öyle diyor var ya. Gülmekten yarıldım ya. Ulan Kain. O değil de.
Adam ya.
He lan kill alak diye atladım da bir güzel bir kill videosu çıksın diye. Adam gelmedi, ben pike gidiyorum.
Ben de pik geliyorum.
Come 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 together. Hep birlikte beyler. Hep birlikte. Bende bu sıfır.
Bende de yok.
Bakın şimdi.
Bende de 3.
3.
3.
Oo. Oğlum bu ne? Oyunda 46 kişi var. Kimse yok etrafta.
Kenarlara atlamış o zaman. <clears throat> Bir iki de gelmemişlerse artık yok.
Herhalde herkes puan. Pikte de kimse yok bak. He, lootlanmamış. Oğlum çok ilginç lan, herkes puan mı kasıyor? Lan mayın, Allah belanı versin ya. Mayın ya.
Oha.
<laughs> Yelek gitti ya. Lan şu mayınlara düşme huyumdan nefret ediyorum ya.
Ben de mayın döşeceğim ama.
Anam anam. Annak.
Nerede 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 bro, ver.
No.
Ananı satayım. Muhammed çapraz çapraz sıkıyor.
Oha.
Biri düştü. Kafadan aldım.
Arkadan geldi.
Nerede lan arkada?
Oo. Abi adamı bayağı sıktım.
Lan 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 MP40 nerede? Ananı satayım ya.
Oo, takım geldi.
Oha.
Muhammed gelsene lan yanıma. <laughs> Yakınım yok Muhammed.
Gel. Bunu al.
Dur kanka, kit basıyorum. Yakın silahım yok.
Bunu al.
Adam yok dedi. Üç takım bastı burayı.
Oğlum herkes bizi mi bekliyordu lan?
Alırsın alırsın abi.
Bana arkadan sıktı köpek.
Biz sıktık birini. Diğer takım geldi.
Lan Muhammed nerede adamlar? Aa gördüm.
Hepsi benim yanımda. <laughs>
İşte bu.
Oha.
C baba gider. Ananı satayım, mayınım var.
Kafadan.
Kanka buz yok bende.
Yuh.
Oğlum adam solumuzda da adam varmış. Muhammed kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
O kaçıyor ya.
Küresel bunlara. Lan teleferiye bindi.
Teleferiğe girdi.
Kaç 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 kaç.
Adam alırsın.
Kanka kaçtı ya. Aha indi indi, tahta evde tahta evde.
Kaç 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 kaç.
Oo.
Kaç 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 kaç. Hadi kaç. <laughs> Kaçarsın ama Ceyo Baba yakalar.
Oha. Bu bir kafa öldüm.
Bu bir kafa bir kafa. <laughs> Ya kaçılır mı lan öyle? He?
Mehmet sende bir şey yok ya, git rutlan biraz.
Oğlum o adamı ben nerede öldürdüm? Lan adam buradaymış oğlum, ben de aşağı iniyorum ya. Adamda da iyi loot varmış ha. Muhammed koru beni Muhammed. Ölmeyek. Buzum sıfır ha, buz sıfır.
Bende de sıfır.
Kanka Kayn'da buz vardı. Bro Kayn.
Hı?
Kaç buz?
Evet.
Kaç buz?
Kaç vur?
Yes yes. Your kaç buz?
Ice ice.
Bro, I'm not ice. I was not ice.
Ha okey okey. Şey cesede gidelim.
Yoktu diyor değil mi? Gel gel pikete tekrar çıkalım, adam kaldı.
Adam mı var Piktay'la? Hey lan samanlıkta.
Arkamızda bir takım daha vardı.
Aynen şerefsiz samanlıktan sıkıyordum anam. Onu bir indirek ya. Siz kimsiniz ulan? Ha? Arkadan sıkmaya çalışıyorlar bir de. Lan araba geldi, araba geldi.
Arabayla çıktı.
Kar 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 kar.
Oğlum bu nasıl araba? Araba patlatmaktan nefret ediyorum ya. Dur biraz loot yapak, bekle. Kanka ben gidiyorum o zaman bir Masaki'ye doğru.
Ben de Ponçiki'ye, Ponçiki.
Git git Pochinki'ye git. Ölek sonra ikimiz zaten dörtlü. Oğlum adam yok ya.
İkinizin de mi duvarı yok?
E ikimizde de duvar yok bir de.
Bir takıma dolacaklar duvarsız.
Allah'a emanet gidiyoruz.
Wow. Pochinki.
Adam mı var?
Ponçiki, Ponçiki problem.
Aha buz buldum lan.
Yeah, Pochinki problem, big problem.
Adam mı var?
Evet, adam var, Ariza.
Muhammed adam mı var lan?
Yes bro.
Oo coming coming. Lan oğlum ya. Ben niye gitmedim Pochinki'ye ya?
Aa. Cin abi. <laughs> Adam var, Ariza.
Bir kişi mi vardı?
Hızlı hızlı hızlı. Başka var mı Arza?
Yok. Oh, buz buldum bir tane.
Evet şu anda adam aramakla zaman kaybediyoruz. Şuna bak. Neyse bomba atar görevim vardı. Şu bomba atarı alayım da. 2-3 tane adam vurak.
Aha adam var.
Aa.
Şerefsiz.
Sana sıkıyormuş ya. Ya ne kadar botsun oğlum ya.
Şeyde teleferikte orada işte.
Sen teleferikten mi geliyordun?
Hı hı. Yoksa eline verirdim.
Dur dur, aynısını ona yapacağım. Bak şimdi. Gel gel gel. Gel abim. Abim hadi gel. Hadi hadi. Hadi gel. Oğlum alana kaldı lan bu. Bro, headshot mı normal kill mi? Anasını satayım.
Yanında yanında.
Aa.
Al sana alan.
Su içtik. Evet. Abi şaka yaptıydım ya. Vallahi şaka yaptıydım. Geliyorlar mı lan? Oğlum bu aha soldaki de geliyor. Kardeşim bu Scar'da eklenti yok mu? Niye kafa gitmedi ya? Bunlar yürek yemiş lan. Bunlar harbiden yürek yemiş. Aha bomba atar. Alayım mı bomba atar? Ne diyorsunuz, alayım mı?
Görevi varsa iki yakın kullan. <laughs> Değişiklik olsun.
Harbi mi diyorsun? Oğlum videodayım, video gider. <laughs> Bomba atar da kullanamıyorum ama. Ya etinden korkanın. Lan yanlış yaptık.
Bence kullan, at hepsini boşuna, başkaları almasın.
Dur dur, bomba atarla gideceğim bunlara. Elimde Scar var zaten, yakın sayılır. Neredesiniz ulan? Ha? Abilere selam, çatışmaya devam ha.
O turnuvada biri bomba atar şov yapmıştı. Kimdi o?
Hey ya, bomba atar var ya, cidden o şov efsaneydi.
Bir takım aldı ya.
Aynen. Mükemmel bir kullanıyor adamlar ya. Oğlum yelek kaldırma da varmış da. Oğlum bu adamlar nerede? Az önce bu soldaydı ya hepsi. Aha aşağıda gördüm sizi çakal. Yok kardeşim gitmiyor ya. Onlar 4 kişi değil mi lan? Yok. Gençler kusura bakmayın da ben sizi alana sokmam ha. Hop bingo. Nereden sıktı lan o?
Oh.
Sıçtık. Yakını niye bıraktım?
Bir düştü.
Biri düştü, ben de düştüm.
Ben tamamla al MP40 vardır bunun.
Oha, bir kapı.
Abi iyileşti.
<laughs> Yes, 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 Sky. <laughs> Neler yapıyorsunuz? Tamam, bu kadar şov yeter.
Abi isteyerek mi aldın onu?
Oğlum yok, baktım bomba atarım mermi yok ya, mecbur onu çektim. <laughs> Oğlum var ya, böyle bir şans olamaz ya.
1014'e karşı iyileştirmesi lazım.
Kardeşim videodayım, videodayım, aman sakın öyle bir şey yapma, dur.
Bum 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 bum.
He lan, bomba atarım var oğlum.
Abi sık, ikisi de gidecek.
One shot, one shot. Oha.
Yes. Buya, buyah geldi. <laughs> Ya aklınızı alırız, aklınızı.
For the global. For the global.
Renderforest.com.